To everyone who wants it.
Bakıyorum. Oo, sen şaka yapıyorsun. Bıçak geldi. Sanırım bıçaktı bu. Selamlar YouTube. Bugün sizlerle birlikte gece pazarında e, çıkan itemleri bakacağız. üç tane hesabım var ki ana hesabım bu, yani diğerlerini hiç kullanmıyorum. E, ben yanlışlıkla bunu açtım. Yani video fikri ilk önce gelmemişti. Hemen size göstereyim neler çıktı. Sonra diğer hesaplarımı göstereyim. Şöyle bana bir tane Sakura Ares çıktı. Yani güzel. Fiyatı da iyi inmiş. İyi, sonra Fatih şey Marshall, bu bu arada daha iyi yani. Sakura Ares alacağım. Şunu alırım çünkü bunun bitirişi bile fena yani. Şöyle hemen bakalım. Ay kaçırdım. <laughs> Yanlışlıkla. Atışları ve işte kılıç falan batırıyor. Böyle. Hemen asil en güzeli bence. Asil setin hepsi çok güzel. Burada bir, bir tane Akıncı Frenzy var. Ben bunu bu arada yanlışlıkla asil balta dedim. Sanırım. Hemen onu değiştireyim. Asil klasik. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane operatör var. Operatör bu arada yani fiyatına göre mi desem ama çok da güzel değil, ne yalan söyleyeyim. Ama işte sarmal operatör. Bu da yani ben beğenmiyorum ama sevenleri var. Şöyle onun renklerine de bakayım. Ya bence çok da güzel değil. Şimdi hemen e, diğer hesabıma geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen yeni hesabıma geçip geldim. Şimdi bunun gece pazarına bakalım neler gelmiş. Bir de son dükkana da bakalım. Hatta ilk önce dükkana bakalım, dükkana neler gelmiş. Dükkan, dik, dükkana. <laughs> Dükkana. Oo, yalnız şey gelmiş. Güzel bir gel şey gelmiş. Sonra burada Bulldog gelmiş ve şenlik gelmiş. Aha, buna buraya da şey gelmiş. Convex neyse işte o gelmiş. Şimdi hazırsanız bakıyorum. Oo, sen şaka yapıyorsun. Bıçak geldi. Sanırım bıçaktı bu. İnşallah güzel bir şeydir. Şimdi ilk önce yeşil olan herhalde en kötüsüydü. Yeşilden bir şey yapıyorum. Of, yani gerçekten gelen şey zaten bu olmalıydı. Viran geldi. Hemen sonra maviler kötüydü herhalde. O aslında Akıncı Phantom ve bayağı güzelmiş ha. Gerçekten bayağı güzelmiş. Ben beğendim. Sonra buna bakıyorum hemen.
Ve Akıncı Ares. Yalnız Akıncı Ares neden diğerin bundan daha pahalı bilmiyorum yani. Bu kadar da güzel değil bence ama. Şimdi pembeler bundan bir tık daha iyiydi sanırım. Bu arada <laughs> maviler daha kötüymüş. Ben yeşil daha kötü zannediyordum. Hemen pembeyi açıyorum. Unibuki geldi. Unibuki. <laughs> Hemen bunun da bitiriş efektine şöyle bakalım. Yalnız buraya hesabımınkinden daha iyisi geldi sanki. Bayağı iyi bu arada. Hemen şöyle. Evet, bu bunlar var. Hemen diğerini açıyorum. Oni gelir yine belki. Oni Oni. He, o Ego Guardian. Yani güzel ama bence yani bitiriş efekti olmadığı için çok da şey değil bence. Şimdi hazırsanız bıçak büyük ihtimal. Bu bıçak da diyebiliyorum. Hemen bıçağı şey yapıyoruz. Hatta taktik hadi. Şöyle. Buradan böyle böyle. Buradan böyle böyle. Açıyorum. Açtım. Ya sen ciddi misin ya? Cidden bu mu geldi ya? İyon enerji kırı-, kılıcı. Ya arkadaşlar bence bu yani sevenleri var yine ama benim yine sevmediğim şey. E, çok da güzel değil ama güzel yine yani. Ama fiyatını bence de hak, yani bence fiyatını hak etmiyor. Bunun yerine asil balta, asil karambit daha güzel bence. Yani bu kadardı şunlar. Şimdi diğer hesabıma geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabıma geçtim. Bu, e, sonuncu hesap. Şimdi hemen ona bakalım ne gelmiş. Of, yalnız keşke dük şeye gelseydi. Yani bu arada şunu diyeyim size. İnşallah ana hesabıma asil balta gelir de alırım. Yani asil balta gelmiş. Asil balta çok güzel. Gerçekten güzel. Ama benimki de benimki bence daha güzel bu arada. Şimdi asil balta da güzel ama şurası beni, şu üçgenler var ya, şu üçgenler ve şunlar beni şey yapıyor. Çok da güzel olmuyor. Yine işte şenlik geçen de Jadja gelmişti. Vandal ve Galeri Buki, Baki ve Kış Harikası Ghost. Bence Kış Harikası Ghost da çok güzel. Şimdi hemen, e, gece, gece pazarına bakalım. Berbat geldi. Bu ne ya? Hemen bakıyorum. Maviler mi kötüydü? Evet, maviler kötüydü. Maviden açıyorum. Yani iğrenç. Yine operatör falan gelir herhalde. Aa, Şenlik Stinger. Yine bence çok da güzeldi. Bir, bir dakika. Şimdi bu ha. Yani çok da inmedi hem. Ya bu beni biraz işte üzdü ya. Gösterişli Spectra. Aa, bu güzel aslında. Hemen diğerine bakıyorum. Ve evet, yine aynısı geldi. Acaba bakın videoda siz yorumlara yazın. Ben şu an hatırlamıyorum. Geçen de bana gelmişti. Acaba fiyatları aynı mı? Yoksa herkese farklı mı geliyor? Ona bir bakın. Şimdi pembeleri açıyorum.
Oo, Nebula Ares. Nebula, Nebula Phantom daha güzel ama bin yüze Nebula Ares gerçekten güzel. Yani çünkü zaten o parasını çok harek-, benim için parasını çok hak etmiyor. Çünkü bin yedi yüz elli beş Akıncı işte, ee, Van neydi, Akıncı Vandal mı? İşte çok bilmiyorum ama ya da Yağmacı Vandal, işte onları alsan daha güzel. Hemen bakıyoruz diğerine. Oo, İyon Şerif geldi ve bayağı ucuza geldi. Çok iyi. Ben buna göster bunu göstermiştim zaten. Yani arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Aboneye çok ihtiyacım var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hepsini de söyledim. İyi akşamlar. Günaydın, tünaydın.